Konumuz odak uzaklığı. E, odak uzaklığı birkaç defa bahsedildi geçen bölümlerde. E, önemli bir e, unsur. E, hiperfokal mesafeyle de alakalı. Onu da birazdan göreceğiz ama odak uzaklığını anlayabilmek için ışığın hareketini ve lensin içerisinde nasıl yol aldığını e, biraz anlayabilmemiz lazım. Çok basit bir şekilde bir lens var. Lensin ön elementi var. Burada e, zaten bunun tamamına objektif deniyor. Lens dediğimiz şey bunların her biri. Bu lens grubu ön grup. Arka tarafta yine bir lens grubu var. Burası arka grup. Işık peki, burada da sensör var. Işık bu lensin içerisinde nasıl hareket ediyor? Bunun da bir belli bir görüş açısı var değil mi lensinizin? Işık doğrusal hareket eder değil mi? Lensin bu ön eleme, elementine doğru çok farklı sayıda ışın toplam alanda doğrusal şekilde hareket ediyor. Şimdi bu ışın, ışık girdiğinde çeşitli nedenlerle burada bulunan lenslerin içerisinden geçer, hareket eder ve sensöre düşer. Işık ön elemente girer, lenslerin içerisinde kırılır, hareket eder, sensöre düşer. Işık burada doğrusaldır, tam merkezde sensöre girer. Işık doğrusal bir şekilde hareket eder. Çeşitli nedenlerle elementlerde kırılır, sensöre gider. Bu her şey için geçerli. Şimdi <laughs> baktığınız zaman şöyle bir şey geldi, oldu. Ee, bir numaralı ışık içeriye girdi, sensörün üst tarafına vurdu. üç numaralı ışık hareket etti. Çünkü bunun hani kırılmaları geçerseniz nihayetinde bunun böyle bir yolu var. Böyle bir yolu var. Tamamen doğrusal giriyor biz özellikle kırmadığımız müddetçe. Bunlar niye bu niye kırıyorsun? E, kırıyorsun çünkü nihayetinde benim netleme alanımla alakalı müdahale edebilmem lazım. Odağı değiştirebilmek için hareket etmesi gereken elemanlar, elemanlar var içerisinde. E, onun haricinde e, Işığın ön elementten girdiği esnada boş tüp değil. Buradaki kırılımlarını içeride benim düzeltmem lazım. Bir şekilde sensöre aktarırken kusursuz bir şekilde lensin aldığı noktayı burada piksel bazında, işte mükemmel makineler dememin nedeni bu, hem lens hem e, kameralarımız için kusursuz bir şekilde bunun bir piksellik bir ışın olduğunu düşünelim. Işık hüzmesinin aynı noktada sensöre yansıtılması için bunlara ihtiyacımız var. Kromatik, kromatik sapmaları düzeltmek için ilave elemanlar var içeride vesaire. Neyse, nihayetinde baktığınız zaman biz Cinali'yi çekiyoruz. Cinali'nin kafası bu lensten giriyor. Doğrusal hareket ettiği için Cinali'nin kafası sensörün altında. E, Cinali'nin boynu geliyor doğrusal hareket ettiği için. Cinali'nin boynu burada. Cinali'nin işte midesine baktığımız zaman işte burada, ayakları burada. E Cinali ters döndü. Cinali ters. Sonra bu sensörde makineye kaydedilirken takla attırılıyor. Biz Cinali'yi düzgün görüyoruz. Şimdi baktığınız zaman bu e, objektifin içerisinde hareket ettiğinde burada bir düğüm noktası demek buna doğru olmaz ama tüm ışınların e, kesiştiği bir yer var. Yani bütün ışınlar tek bir noktadan bir yerde geçmek zorunda kalıyor. Hani bu elemanlar da zaten bunun sapmalarını engellemek için kullanılıyor. Bir ihtiyaç da o elemanların olmasının nedeni de e, sapmaları derleyip toplamak, odak değişikliklerinde netlikte bu hareketi doğru sağlayabilmek. Şimdi bu bütün e, ışığın, ışının e, geçtiği tek bir noktaya nodal point veyahut da nodal nokta deniliyor. Ama nodal lazım mı? E, işte hiperfokal distance önemli mi, mesafe mi demek lazım? Bunların hem Türkçesini hem İngilizcesini bilmeniz lazım. E, çünkü e, kaynak araştırdıkça bunlar daha ziyade İngilizce kullanılıyor. Doğal olarak da bunları mümkünse es geçmeyin, hafızanızın bir kenarında bulunsun. Bu nodal point noktasından geçiyor. Şimdi bu nodal point'in toplamda burada bir sensörümüz vardı bizim. Sensörle nodal point'in olduğu toplam mesafe bizim odak uzaklığımız. Diyelim ki elli milimetre. Yani bu sensörden bu kesişim noktasına mesafe eğer beş santimse elli milimetrelik bir lensimiz var elimizde demektir. O lenslerinizin üzerinde yazan işte odak uzaklığı denilen milimetrik e, icat bunu gösteriyor. Bu nokta eğer lensin herhangi bir daha ötesinde veyahut da daha gerisinde buluşuyor olmuş olsaydı, o zaman işte atıyorum daha gerisinde olmuş olsaydı burası yirmi milimetrelik bir alan olacaktı. Lensimiz yirmi milimetre olacaktı. Zoom objektiflerde bu nasıl işliyor? Zoom objektiflerde e, nihayetinde hareketli bir kısım var. E, bu elementler hareket edebiliyor ve her hareket edişlerinde bu nodal point ileri veyahut da geri kayıyor. Hep on sekiz yüz kırktan gittik. E, sensöre en yakın olduğu mesafe bir zoom objektifte bahsettiğimiz örnek objektifte on sekiz milimetre ise onun nihayetinde e, ışınların kırıldığı nokta on sekiz milimetrede, ilerisinde yüz kırk milimetrede yani on dört santim değer buluşuyor da, buluşuyorduysa da bu da yüz kırk milimetre odak uzaklığına sahip e, lensimiz elimizde var demektir. E, bunu bildikten sonra artık e, alan derinliğine, odak uzaklığının nasıl etki ettiğine hadi gelin bakalım.